Yaş boca etti gözümden ve ben de senden ibaret bir ben, ama ben yok. Üzerimden zaman geçiyor ve zaman bahçıvan gibi kesilmesi icap eden çiçekleri usulca kesiyor. Ve yapraklar dallarıyla yolunu alıp gidiyor uzağa. Rüzgar yine soğuk kesiyor karanlığa ve orada olan sessiz üşüyor kemikleri birbirine çarpa çarpa. Yüzüme konuşuyor kader yine dobra dobra. Sen de tutunmaya çalışan bir ben olmak ki acıların acısı ki ben de seni arayan herkes bulur. Yıkılmak bu kadar kolayken sana tutunmak tek çarem. İçerideyim, sessiz geçer ifadem. Beni yerle bir et madem, konuş ve söyle, dökülsün dudaklarından içimden geçen canımı alan cümleler. Senden işittiklerim inan ölümden de beterlerden. Sana yalvarmak inan artık gelmiyor ki içimden. Günahlar sürüklüyor kulu peşinden. Yeah. Duymak istemedikleri insanı bezdiriyor canından. Bir günah işledim, bin af diledim. Üstünde durmasan ne kaybederdin? Hemen her fırsatta bir tokat gibi yüzüme vurmasan ne kaybederdin? Yüzüme vurmasan ne kaybederdin? Bir günah işledim, bin af diledim. Üstünde durmasan ne kaybederdin? Hemen her fırsatta bir tokat gibi yüzüme vurmasan ne kaybederdin? Yüzüme vurmasan ne kaybederdin? Hip Hop Underground. Yo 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 yo. 2-0-1-2 yan yana Orhan Baba, Sagopa Kajmer Baba. Şeytana uyup da bu kadar derdi başına sarmasan ne kaybederdin? Başına sarmasan ne kaybederdin?